İstanbul'dan hepinize mutlu günler sevgili seyircilerimiz. Tuzlaspor Yılport Samsunspor maçının naklen yayınına hoş geldiniz. Sancaktepe 15 Temmuz Stadyumunda birazdan Tuzlaspor Yılport Samsunspor'u konuk edecek. TFF 1. Lig'de milli maç arasından sonra haftanın ilk karşılaşmasında sizlerle birlikteyiz. Tuzlaspor'un playoff hesapları, Yılport Samsunspor'un ilk ikiden Süper Lig'e yükselme hesapları sadece bu iki takımı değil pek çok takımı yakından ilgilendiren bir karşılaşmada 90 dakika boyunca sizlerle birlikte olacağız sevgili seyirciler. Evet, Tuzlaspor şu anda yer alanına geldi sevgili seyirciler. Samsunspor'u da bekliyoruz. Birazdan Samsunspor takımı da gelecek. Tuzlaspor'da İsmail Konuk ve Samuel Yohu iki stoperi bu karşılaşmanın kadrosunda yer almıyor. 4 sarı kart cezası nedeniyle sevgili seyircilerimiz, ama konuk takım Yılport Samsun'da da Samsunspor'da da eksik oyuncular var. Erhan kadroda yok. Nadir, Keremcan Kubilay yine kırmızı kart cezaları nedeniyle maç kadrosunda yer almayan isimler sevgili seyirciler Yılport Samsunspor takımında. Cajic az önce görüntüye geldi. Son derece önemli bir futbolcu ve şimdi de Samet kaptanlık bazı bandını da Tuzlaspor'da taşıyan isim diyor maçın hakemi. Gökcan getiriyor. Puçko topu aldı. Puçko. Turan yayın önünde. Şimdi kendini gösterdi ve aldı. Turan. Turan sağ ayağını alıyor. Plase bir vuruş. Nurullah. Nurullah. Şimdi uzun oynuyor. Tomane hareketlendi ceza sahasında. Çaprazdan vuruyor, dışarı gitti. Çaprazdan vuruyor, dışarı gidiyor. Tomane. Rotman. Devam diyor Yiğit Arslan. Oyun devam etti. Cece bırakıyor Yasin sol kanatta. Yılport Samsunspor geliyor. Tomane Hamrun cezası. Hamrun tek top başarılı. Tekrar Hamrun'a doğru Gökhan'dan. Şimdi Hamrun ceza sahasına girmek üzere. Yaptı ortaya. Kale alanına doğru orta. Sonrasında da top dışarı gidiyor. Top dışarı gidiyor. Gerçekten son derece önemli bir gol pozisyonuydu Yılport Samsunspor için. Tekrar izleyeceğiz bu pozisyonu. Sevgili seyirciler bakın. İyi paslaşmalar sonrasında Hamrun topu havalandırıyor ve bu şekilde bir vuruş. Ardından da top az farkla dışarı gitti.
Orta alana doğru baktı Vukan Savicevic. Savicevic bırakıyor Gökhan Karadeniz. Gökhan derin top başarılı. Ceza sahasında Yasin Sayak vurmadı. Gökhan vuruyor, direkte patlıyor top. Tam çataldan geri geldi. Şimdi pas olarak kullandı Savicevic'e korneri. Savicevic orta karşı. Geride Rotman kaldı şimdi. Tuzlaspor topu kaptı. Hamrun götürüyor. Hamrun arkasına Ferhat'ı taktı. Hamrun girdi ceza sahasına. Hamrun geriye doğru Gökhan Karadeniz vuruyor ve bir penaltı beklentisi var. Oyun devam etti. İzliyoruz. Burada bir penaltı beklentisi oldu. Yılport Samsunsporlu oyunculardan. Az önceki şut Gökhan Karadeniz'den. Bakın tam çataldan geri geldi. Sonrasında Cece bu vuruşu yaptı ama Metin başarılıydı. Mücahit götürüyor. Cayiç arkasında. İsabetli pas. Yasin Öztekin. Yasin, Hamrun bomboş sağ kanatta. Gökhan'a doğru. Gökhan bu arada Gökhan'a çarpan top direkten geri geldi. Hamrun dışarı. Hamrun dışarı. Düdük de çaldı. Direkten dönen ikinci top yine Gökhan Karadeniz. Hemen bu arada bir sakatlık söz konusu Muhammed Gönül Açar için hemen sağlık ekibi oyun alanına davet ediliyor. Çağırdı maçın hakemi. Buradan bir daha bakalım pozisyona sevgili seyirciler. Gökhan Karadeniz araya girdi. Vurdu. Yükseklik kazanan top direkten geri geldi. Orada bakın Hamrun'un bu müdahalesi sonrasında Muhammed Gönül Açar'a geliyor. Hamrun'un sol ayağı verdi sevgili seyirciler. Yiğit Arslan pozisyona çok yakın. Hamrun yerde kalan oyuncu. Yiğit Arslan itiraz istemiyor. Tuzlasporlu oyuncuların itirazı Gökhan Geylani, Suat Kaya iki teknik adam. Orada bir de sarı kart çıktı. Sevgili seyirciler tekrar izleyelim pozisyonu. Yerden bir pas. Arif'in bu müdahalesi. Arif de sarı kart. Hareketlendi şimdi. Yasin geliyor. Yasin Öztekin. Yasin vurdu ve top ağlarda gol. Yılport Samsunspor Tuzlaspor karşısında deplasmanda 1-0 önde. Büyük sevinç var Yılport Samsunsporlu oyuncularda. Ertuğrul Sağlam tribünde karşılaşmayı takip ediyor. Hamrun'un ceza sahası içinde yerde kaldığı pozisyonda Yiğit Arslan beyaz noktayı gösterdi. Yasin topu ağlara gönderdi ve 1-0 önde Yılport Samsunspor.
Bir an önce yarı alanlarına geçmesini istiyor Yiğit Arslan. Yılport Samsunsporlu oyuncuların 58. dakikada Yasin'in penaltı golü. GZT Giresunspor İstanbulspor 19'da Adana Demirspor Ankara Keçiörengücü maçları yine bu ekranlarda TRT Spor'da olacak sevgili seyirciler. Oyuna devam edebilecek durumda. Maç içinde yaşanan ilginç anlar, penaltı pozisyonu. Maçın hakemi penaltıyı göstermiş. Şu anda oyunda olmayan Yasin penaltıyı bu şekilde gole çevirmiş. Yılport Samsunspor'u 1-0 öne geçirmişti. Hakem atışıyla oyun başlayacak. Samet orta, arka tarafa doğru geldi. Ters bir kafa vuruşu. Dışarı gitti top. Caner. Ters bir kafa vuruşu yapıyor Caner Arıcı. Bakın burada Samet'in ortası. Sağ kanattan korner kazandı. Tuzlaspor, Alan Lima Karius. Kor topun gerisinde 6 dakikalık süre başladı. Orta, kafa vuruşu direkten geri geliyor. Direkten dönen dördüncü top bu. Direkten dönen dördüncü top bu. 2 Yılport Samsunspor'un, 2 de Tuzlaspor'un topları direkten geri geldi. Artı 2. Samsunspor'da son oyuncu değişikliği. Birazdan Oğuz Gürbulak oyuna girecek. Az önce yaşanan pozisyonu izliyoruz. Direkten geri gelen top. 51 puanda Yılport Samsunspor. Nurullah topu ileri doğru gönderiyor. Ferhat. Boşta kalan top, devam ediyor oyun. Az önce oyuna giren Oğuz topu aldı. Oğuz sağ kanada. Kurör. Orta şansı. Ortasını yapıyor. Gol pozisyonu Koçer son anda. Son anda kaleci. Guido Koçer'in kafa vuruşuna izin vermiyor kaleci Metin. Guido Koçer'in bu kafa vuruşu maçı bitirebilirdi. Yılport Samsunspor 1-0 önde giriyor son kayıp zaman dakikasına. Guido Koçer, Metin. Son kayıp zaman dakikasının içindeyiz. Artı 6'dayız bir başka deyişle. Turan faul bekledi. Devam ediyor oyun. Oğuz bıraktı Burak. Burak Çalık. Burak Kurör ileride top istiyor. Ona doğru Kurör topu aldı. Kurör götürüyor. Kurör ceza sahasında. Kurör ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor ve maçı bitiriyor Kurör. Direkt bu kez sevgili seyirciler topu içeri gönderdi. Tam 5 top direğe nişanlandı bugün ama son kez direğe çarpan top ağlara gidiyor ve Yılport Samsunspor 2-0 yapıyor durumu ve maçı bitiriyor.
Coureur. Ertuğrul Sağlam ikinci gol çok rahatlattı Samsunspor'u. Gözler artık maçın hakeminde. Yiğit Arslan maçın başlamasını isteyecek mi? Gerçekten çok ilginç bir 90 dakika. 4 direkten dönen top, iki takım dönen toplar ve son vuruş Kurör'den, o top da direğe çarptı ama bu kez içeri gitti. Tamamlanıyor. Tuzlaspor 0, Yılport Samsunspor 2 maçın sonucu sevgili seyirciler. Çok zorlu bir karşılaşmadan 3 puan alan, ilk iki hesapları yapan Yılport Samsunspor oluyor.